Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Tarihi iflas eşiğine geldik. Dolar tekrardan çığırından çıktı. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir Kasım sonrası yüzde yirmilerden yüzde yetmişlere gelen enflasyon, son beş ayda oluşan kırk milyar dolarlık cari açık ki daha önceki dönemlerde ortalama otuz altı milyar dolar yılda oluşuyordu. İlk beş ayda kırk milyar dolara ulaşıldı. Yine kur korumalı mevduat ile toplanan paraların getirdiği kur yükü ki burada kurda yüzde otuzlara yakın bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Bu da hazineye önemli bir yük getirdi. Yine düşük faiz ile piyasaya para pompalanması, kuru durdurmak için beş ayda harcanan kırk milyar dolar, bir yıl içinde ödenmesi gereken yüz seksen bir milyar dolar dış borç, eriyen Merkez Bankası rezervleri, yükselen enerji fiyatları, gıda fiyatları ve maliyetlerdeki artış, risk primi olan C D S'lerin yedi yüzü aşması ki ortalama üç yüz riskin yüksek olduğunu gösteriyor. Artık burayı da iki kat aşmış durumdayız. Tüm bunlar ekonomide iflasın göstergeleri. Tüm bunların üstüne Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faizlerin daha da indirileceğini söylemesi doları yeniden çığırından çıkardı. An itibariyle dolar on yedi on bir seviyesinde, euro on sekiz otuz iki seviyesinde, gram gümüş on iki on beş seviyesinde, gram altın bin T L'yi aşmış bin on altı seviyesinde bulunuyor. Türkiye içeride sıkışmış olduğu gibi dışarıdan da dış finansman sıkıntısı çekiyor. Mahfi Eğilmez'in paylaşmış olduğu bu tabloda arkadaşlar durum daha net bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi baktığımızda Merkez Bankası'nın brüt rezervleri an itibariyle yüz iki nokta dokuz milyar dolar seviyesinde. Türkiye'de kısa vadeli dış borç miktarı ise yüz seksen bir milyar dolar seviyesinde. Burada sapma eksi yetmiş sekiz nokta beş milyar dolar seviyesinde. Yani Türkiye'de an itibariyle Merkez Bankası'nın rezervleriyle ödenmesi gereken borç arasındaki makasın açıldığını görüyoruz. Bu da işte arkadaşlar iflasın en önemli göstergelerinden biri. Yine C D S tarafına baktığımızda C D S primi kabul edilebilir oran üç yüz baz puan iken an itibariyle Türkiye'nin C D S'leri yedi yüz kırk seviyesine yaklaşmış durumda ve burada da dört yüz otuz dokuz baz puanlık bir sapma söz konusu. Bu da yüzde dörtlük bir faiz yükü ekstra anlamına geliyor riskin üzerinde, yani üç yüz baz puanın üzerinde.
dört yüz otuz dokuz dört yüz kırk baz puan sapma var. Bu da dışarıdan e, gerek şirketlerin gerek bankaların gerekse hazinenin dışarıdan dış borç almasını zorlaştırıyor. Alsa da burada ciddi anlamda bir faiz yükü binmiş oluyor. Yani biz burada yedi yüz puan üzerine bir üç yüz puan daha eklediğimizde Türkiye dışarıdan devlet olarak şirketler veya bankalar yüzde on bir on iki ile ancak faiz bulabilirler dolar bazında. Şimdi baktığımızda kredi derecelendirme kuruluşlarının notları da önemli. Kredi derecesi eşiği B B B eksi ve arkadaşlar Türkiye'nin kredi derecesi ise şu an itibariyle B artı ve burada arkadaşlar sapma üç basamak altta. Yani tüm bu koşullara baktığımızda bu Türkiye ekonomisinin iflas ettiğinin, dış konjonktürel anlamda iflas ettiğinin göstergesi. Eğer dolar T L kuru üzerinde yabancılar etkili olsaydı dolar kesinlikle burada durmazdı. Çok sert şekilde yükselirdi bu göstergeler ışığında, ama yabancıların dolar T L üzerindeki etkisi swaplar ile sınırlandırıldığı için dolar T L iç dinamik etkilerle bu şekilde yükseliyor. Özellikle şirketler, bankalar ve bireyseller tekrar arkadaşlar dolarize olmuş durumda. Dolar T L'yi tutmak için kur korumalı mevduat bir çözüm olarak bulunmuştu. Bu çözümün geçici olduğunu ve daha sonraki dönemlerde aksine hazineye daha büyük yük bindireceği için kuru daha da yukarı yönlü taşıyabilme potansiyeli olduğunu söylemiştik. Burada kur korumalı mevduat artık etkisi bitti. Sonraki süreçte işte enflasyon endeksli tahvil mi yoksa süper bono tarzında bir şey çıkarılır mı? Bu da çıkarılsa geçici anlamda kur üzerinde daha kısa süreli baskı oluşturabilir ama mevcut kronik sorunlar çözülmeden, yani şuradaki tablo düzelmeden ve yine aynı zamanda içeride Merkez Bankası'nın politika faizini düşük tutması, yine Merkez Bankası'nın para basması, sürekli piyasaya likit sunması, piyasayı bu şekilde beslemesi bitmedikçe, enflasyonla ciddi anlamda mücadele edilmedikçe kurda arkadaşlar yukarı yönlü hareket devam edecek. Ve sonunda olan oldu, dolar on yedi T L'yi aştı. Özellikle arkadaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısında faizi arttırmayacağız, aksine düşüreceğiz açıklamasının ardından kurda yeni bir sıçrama görüyoruz. Daha önceki Aralık iki bin yirmi bir tarihine döndüğümüzde oradaki kur hareketinde de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu tarz söylemleri oluyordu. Hemen hemen her gün çıkıp işte faiz konusunda konuşuyordu. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu söylemleri dile getirdikçe o sıralarda e, arkadaşlar hatırlarsanız kur her gün e, bir T L'nin üzerinde artıyordu. Dolar T L kuru iki bin yirmi bir Eylül'ünde sekiz kırklı seviyelerde bulunuyordu ve burada arkadaşlar hızlı bir şekilde Aralık ayı ortalarında on sekiz kırk seviyesine ulaşmıştı.
Sonrasında işte kur korumalı mevduatla on nokta yirmi dört seviyesine geldi ve bu süreçte arkadaşlar, yani aradan geçen yaklaşık altı ayda kur yeniden o eski seviyelere yaklaşmış durumda. Şimdi özellikle şunu belirtmek istiyorum. Kur tarafında arkadaşlar bizim şurada on yedi on yedi bandı var. on yedi on yedi bandı ile on yedi elli arasında kur tutulmazsa bu seviyeden sonra artık on sekiz kırk üçte de durmaz kur arkadaşlar, yirmi bir seviyesine doğru yükselişini sürdürebilir. Buraya giderken işte bu süper bono ya da enflasyon korumalı tahvil tarzında bir şey çıkartılabilir mi? Onu bilemiyoruz. Ancak bu dediğim gibi çıkartılsa dahi kur üzerinde çok derin bir baskı etki yapamaz ki bu da yüksek faiz anlamına geliyor. Yüksek faiz de ekonomide durgunluk anlamına gelecek ve bu durgunluk da elbette siyasi yönetim için iyi değil. Çünkü önümüzdeki dönemde seçimler var. Seçimlere giderken piyasanın canlı olmasını isteyeceklerdir. Bu yönüyle de böyle bir envanter çıkarılsa da faiz çok yüksek olmayacaktır. Buraya talep de yüksek olmaz. Yani burada süper bono tarzı bir önlemde kur üzerinde arkadaşlar kalıcı düşüş etkisi yaratmayacaktır ve burada kurda dolar T L tarafında artık arkadaşlar yirmi bir T L'nin yolu açılmış durumda. Buraya bir ayda mı gideriz, iki ayda mı gideriz, bunu tam kestirmek zor ama bu seviyeye geleceğiz. Elbette yirmi bir T L'nin sonrasında ise artık başka seviyeleri konuşuyor olacağız. E, artık durumun iyice çığırından çıktığını söyleyebiliriz. yirmi birin sonrası tabir yerindeyse uçurum anlamına geliyor. Şimdi nereden ürettik, yani bu seviyeleri nerelerden ürettik, onlara bakalım arkadaşlar. Bu dolar T L kuru üzerinde yapmış olduğum Fibonacci kanal çalışması. Bu Fibonacci kanal çalışmasında şuradaki kritik eşik olan arkadaşlar on beş kırk aşıldıktan sonra bir üst kanala geçtik ve bu üst kanalın da hedef seviyesine baktığımızda ilk hedef bölgesi on sekizli seviyeler, on sekiz yirmi, on sekiz kırklı seviyeler. Bu seviyenin aşılmasıyla daha üst banda gideceğiz. Orası da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yirmi seviyesinin üstü, yani bunu biraz daha yürütürsek, hatta şurada arkadaşlar kanalımızın üst band bölgesine geldiğimizde yaklaşık olarak yirmi bir T L seviyelere ulaşmış oluyoruz. Yani kur burada on yedi on yedi kritik seviyesini yukarı doğru açtıktan sonra eğer on yedi elli bandında durmazsa burada hareketin yönü yirmi bir T L seviyesi olacaktır. Kur yükselişine devam ediyor. Kurun yükselişini durdurmak için önlemler şu an itibariyle alınmıyor.
Ve alınsa da kurun yükselişinde temel faktörler, o başta saydığım temel faktörler, makroekonomik dinamiklerin bozulması çözülmeden, önemli ölçüde burada tedbirler alınmadan kurdaki yükselişin durdurulması çok zor. Burada hem dış konjonktür de kötü durumda, özellikle enerji fiyatlarının yükselmesi, gıda fiyatlarının yükselmesi, emtia fiyatlarının yükselmesi ve burada tedarik zinciri tarafındaki bozulma, yine küresel ölçekte büyük küresel merkez bankaları faiz arttırmaya devam ediyor, sıkılaşmaya devam ediyor. Bizim gibi gelişmekte ülkelerden para çıkıyor ve baktığımızda biz de burada kuru tutmak için faizleri yükseltmedik. Aksine faizleri düşürdük. Halen de burada faizleri düşüreceğiz şeklindeki söylemler maalesef doların altındaki ateşi sürekli harlıyor ya da yanan ateşin üzerine sürekli benzin dökülmeye devam ediyor. Bu benzin de doları arkadaşlar maalesef fırlatıyor. Maalesef doları çığırından çıkarıyor. Ne diyelim, Allah yardımcımız olsun. Burada demokrasinin ne kadar ön planda olduğunu görüyoruz. Denetimin ne kadar ön planda olduğunu görüyoruz. Eğer halkın mevcut politikalar üzerinde etkisi olmazsa, sadece gidip işte seçimlerde oy kullanıp belli bir iktidarı göreve getirir, ondan sonra arkasına yaslanıp seyrederse başına bunlar gelir. Bu yönüyle katılımcı demokrasinin ve halkın denetim yönünde güçlü kılınması gerekiyor. Bu yolların bulunması gerekiyor. Bu yollar bulunmadıkça hangi iktidar gelirse gelsin başımıza bunlar gelecektir. Söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.